Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Tatilden döndüm biliyorsunuzdur belki. Kara kız olarak döndüm ama tatilden. Yani bayağı bir bronzlaştım. Bu arada pandemide gittik. Merak ediyorsanız Antalya'ya gittik. Ee, bütün ayrıntılarıyla Sevimli Kardeşler T V'de vloglarım yayında. Onları izleyebilirsiniz. Bugünkü video içeriğimiz, bugünkü konumuz ne? Hemen açıklıyorum sizlere. Biliyorsunuz Temmuz ayındayız ve artık moda biraz daha değişti. Böyle eski moda kalmadı. Ben de e, kendime birkaç parça bir şeyler almak istedim. Doğrusu neler neler alacağız. Pantolonlar, tişörtler, pijamalar, kolyeler, e, yüzükler, çoraplar, yani bir sürü şeyler alacağız. O yüzden bu vlogu sonuna kadar, bu vlogu, bu alışverişi sonuna kadar izleyin arkadaşlar. E, bu arada e, böyle bir uyum olsun diye biliyorsunuz pandemi günde çok çıkamıyoruz artık dışarıya. Ben de online alışveriş yapmak istedim. Hadi o zaman online alışverişimize geçelim. Şimdi o zaman ilk öncelikle sitemizi açalım. Bakalım neler alacağım. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve like atın arkadaşlar. Şimdi ben birazdan ekran kaydını da başlatacağım. Evet. Evet, ekran kaydımız başladı. Şimdi sitemize girelim. Bu arada alışverişimi Barem Butik'ten yapacağım. Neler seçeceğimi gerçekten bilmiyorum. Bakalım. İsterseniz başlayalım. İlk önce e, neyden başlayalım? İlk öncelikle tişörtten başlayalım. Tişört seçmekle başlayalım. Girdim tişörte. Arkadaşlar acaba nasıl şeyler alacağım? Çok heyecanlıyım gerçekten. Evet, gidiyorum. Şimdi bu siyah çok sevmiyorum arkadaşlar, siyah tişört. Geçelim bunları. Bakalım. Aslında Eflin'e... Aa, TikTok alalım. TikTok alalım. Bu TikTok çok güzel. Sevdim arkadaşlar bunu. Tamam, bunu sepetimize ekleyelim. Evet, sepetimize ekledik. Şimdi devam edelim bakmaya arkadaşlar. Neler seçsek neler. Bakalım. Aslında şu melek de bu sene çok moda olduğu için bir tane melek alacağım. Bir de şey, bunlar hep böyle normal, hani nasıl diyeyim, şey tişörtler arkadaşlar. Bir dakika, bundan iki tane almış yanlışlıkla. Neyse, onları en son düzenlerim ben. Ee, söyleyiverin adını. Şu an bunlar kısa tişört aldık. Şimdi biraz daha uzun oversize bakacağım.
Aa, şu papatyalı güzelmiş. Bunu alalım bence. Beğendim. Oversize tişört. Bu da uzun tişört. Taytların üzerine falan acayip güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada siz de e, yani benimle e, alabilirsiniz. Siz de siteye girip alışveriş yapabilirsiniz. Sonra başka ne alsak? Bakalım. Ay şuna aşık oldum. Çok güzel. Bu da oversize ama mükemmel. Bayıldım arkadaşlar. Bunu da hemen sepete ekleyeceğim. Acayip güzel. Ya çok güzel şeyler var. Şimdi biraz daha siyah bir şey almak istiyorum. Ne alsam? Bakalım. Ne alalım? Arkadaşlar bunlar tükenmiş olanlar. O yüzden durun, galiba biz zaten çok geçtik gibi geldi bana da. Buraları falan görmedik çünkü. Bakalım. Ya şunu alacağım ya. Bunu beğendim arkadaşlar çünkü. Nerede? Şu an bulamadım. Heh. Arkadaşlar. Buldum. Evet. Bu da bu da çok güzel. E, bu da crop. Yani crop dediğim bana bu crop olmuyor ama çok böyle kocaman da olmuyor ama güzel oluyor. Seviyorum bu, bu tarz şeyleri. Evet, şimdi çıkalım. Şimdi arkadaşlar biraz şey bakalım. Çıktım bu arada yanlışlıkla. Evet, biraz daha alt bakalım. Giyimden. Pijama bakalım hadi. Çünkü şey de bakmak istiyorum aslında. Eşofmanlar. Eşofmanlar buradaymış zaten, eşofman altları. No Angel'lı bitmiş. Ya neyse şu pijamayı alalım bence. Bu güzel kafili. Ama bakalım nasıl? Arkadaşlar bence bunu alalım. Bunu ben beğendim çünkü. Beyaz rengini beyaz rengini seçtim ama. Evet, sepete ekliyorum buna. Evet, ekledim. Şimdi çıkalım. Bir tane de Eflin'e bir şey almak istiyorum. Çünkü yoksa o bayağı kızar bana. Bana niye almadın diye. Bakın ona bu çok güzel olur. Rainbow Dash'li. Bunu ona alalım. Çünkü o böyle şeylere arkadaşlar bayılıyor. Biliyorum ablası <laughs> olduğum için. Şeye de bakmak istiyorum aslında biraz. E, pantolon bakalım. Çünkü pantolon istiyorum arkadaşlar. Mom jean istiyorum. Evet. Pantolon bakalım. Girelim.
Arkadaşlar şu yırtık cinsten alacağım. Eğer beden olmazsa onu bir şekilde terzide halletmeye çalışacağım. Alalım. Şey kestirip biçtirir bir şeyler yaparız ona. Ayarlarız bir şekilde. Şimdi geri dönelim bakalım. Hep bu sayfaya dönüyor. Arkadaşlar sayfalardan bakalım. Ya Eflin bu aralar acayip Powerpuff delisi ve küpe takıyor aslında. Ona küpe bakalım mı? Vardır. Olmaya da bilir ama bir bakalım. Hemen de zaten kolye tarzı bir şey istiyordum. İlk kolye bakalım. Bu tarz bir şeyler istemiyorum. Daha sade, minik bir şey istiyorum. Bunlar B F F kolyesi kocaman o yüzden. Daha böyle minik tatlış bir şeyler. Ya melek, melekli istemiyorum ama parlayan kolye. Daha değişik bir şeyler olabilir. Mesela. Bakın burada parlayanların çeşitleri var. Ama bu tarzda bir şey istemiyorum. Geçelim bakalım. Şu e, çengelli çengel iğneli pantolon zincirini de alalım. Çünkü bu e, bunu arkadaşımda görmüştüm. Bu kolye, ola, kolye olarak da kullanılabiliyor. Bunu alalım. Çünkü bundan istiyorum. Evet. Bakalım. Ya o şeylerden bulabilirsem arkadaşlar. Ay nereye girdim? Hı, tamam. Oldu. Yunus'un şey çok küçük. <gasps> Bu tam bakın bu çok güzel. Bu işte çok güzel. Karetta karettalı. Bayılırım karetta karettalara zaten. Mesaj geldi. Bence bu da çok güzeldi. Bu seçtiğimiz. Neyse biz Eflin'i çok aksattık. Bence Eflin'e de bir şeyler bakalım. Ona e, şey küpe bakmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bu ara birazcık benim kardeşim küpe delisi. Ama şey küpe böyle Powerpuff'lı olabilir. O tarz olabilir. Küpe. Hı. Çünkü kardeşim yedi yirmi dört Powerpuff izliyor bu aralar. Giremedim. <laughs> Giriliyor. Bakalım. Bunlar çok büyük arkadaşlar. Ona böyle daha minik tatlış bir şeyler olabilir.
Geçelim. Böyle onun seveceği tarzı biliyorum. Ay işte Powerpuff. İşte Powerpuff. En sevdiği Blossom olduğu için biliyorsunuz Blossom pembeli. Blossom'dan alalım Eflin'e. Evet. Tamam. Arkadaşlar şu anlık alışverişim bu kadar. Ee, daha ekleyeceğim şeyler olursa bunlar sürpriz olacak. Ee, siz de e, bunları Sevimli Kardeşler T V'den gidip izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.